Selamünaleyküm. Geldik yeni harfimizdeyiz.
Sessiz.
Sessiz, sakin, sin.
Sin.
Bu sessiz, sakin, çok kibar bir kızımız ve çok yetenekli bir ressamımız bu bizim. Duygularını ifade etme yolunu resimlerde buldu, renklerde buldu. Çok fazla konuşmuyor, çok sessiz, sakin Bir konuşma şekli var bunun.
Sin.
Ormanlarda, dağ başlarında doğa resimleri çizmeyi çok seviyor.
Çok güzel resim çiziyor.
Onun arkadaşı Serçe var. Serçemiz senin resim yapmayı ve renkleri çok sevdiğini bildiği için ona 12 renkli kalem hediye etti.
Hı.
Şimdi 12 deyince biz ne aklımıza geliyor hemen? Kalem, boyalar, tamam mı?
Hı.
Boya kalemleri.
Aa.
Ve bu gelen hediye kalemlerle sessiz sakin sinimizde dedik Serçe'ye ilk senin resmini yapmak istiyorum. Bu kalemlerle çok teşekkür ederim. Benim neleri sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Ben de seni çok seviyorum ve sana bir resim hediye etmek istiyorum demiş ve sessiz sakin sin bak böyle s, tamam mı?
Sin. Anne bir şey diyebilir miyim?
Hı.
Ama burada 7 tane kalem var. Yani.
Valla 12 tane sayarak çizmedim ama renkli kalemler 12'li ya.
Ha.
O yüzden 12 dedim mi boya kalemleri. Oturup da eksik çizmiş mi? Yani sayı olarak kalemleri 12'ye tamamlamadım.
Ha, tamam.
Ama siz burada 12 tane kalem varmış gibi hayal edin.
Yani buranın arkasında da kalem var gibi düşünelim.
Olabilir, yere düşmüştür. Belki hepsini oraya koymadı.
Evet.
Çünkü elinde de var. Belki cebine de koydu. Bilemiyorum. Belki buralarda böyle kalem koyacak yerler var. Oraya koymuş da olabilir.
Tamam.
Siz zihninizi tamamlayın. 12 deyince kalem aklınıza gelecek. Tamam mı?
Tamam.
Bu sinin bulmacası. Bu da boyama çalışması için ayrıyeten resim. Allah'a emanet olun.